Evet, merhabalar arkadaşlar. Şu an biz e, Ertuğrul ve Esma ile birlikte Özdilek'teyiz.
Dubai.
Burada Dubai çikolatamızı bulduk. Göster bakalım.
Hem de bolçi.
Göster. Evet.
Bolçi.
Orijinal.
Aa.
Bolçi orijinal Dubai çikolatasıymış. Say Dubai'sine, çikolatasına ayrı bir muamma.
Hadi bakalım deneyeceğiz.
Ondan sonra ilerliyoruz. Şimdi bir tane Dubai çikolatası aldık. Deniyoruz bakalım. Yan yana geç, yan yana geç. Evet. Şimdi ama bak ortadan ikiye böleceğiz.
Ben böleceğim. Ben böleyim, ben böleyim.
Bekle, bekle, bekle.
Ben böleyim. Ben böleyim.
Bekle, bekle, bekle.
Dur, kameraya yakın böleceğim.
Koy. Bir dakika, bir dakika. Böl. Çok güzel, bravo. Ver bakalım şimdi yarısını.
Bir dakika getir bir dakika. Öyle bölünmez.
Evet, böl bakalım.
Ya yaklaştıracaksın ki kamerayı.
Ben yaklaşık, yaklaşık. Yeah, işte bu. Ertuğrul da bölüyor. Yeah, işte bu.
Evet hadi bakalım.
Evet bakalım. Nasıl arkadaşlar?
Ülkeninkine bin basar.
Gerçeğiyle bin basar.
Ülker'inki de bin basar. Evet Esma, senin yorumun ne?
Bin basar.
Ne?
Bin basar.
Bin basar Ülker'inkine. Oo, teşekkür ederim. Oo.
Sen de.
Sen de abiye ver.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bu akşam
Sen de abiye ver.
Var ya.
Dubai çikolatası deniyoruz.
Bak.
Dubai'ye gidip geldik.
Bak arkadaşım.
Evet.
Ülkenin bin basar valla.
Ne?
Aa, basar. Bin basar ülkenin.
Ülker'inkine bin basarmış.
Basar.
Evet.
Antep fıstığı kaliteli bu. Evet, fıstık kaliteli.
Hmm, Antep fıstığı kaliteli. Sen ne diyorsun?
Çikolata değil. Bu. Bak şimdi getir bir tane daha kıralım, getir.
Vallahi
Kır bakalım.
Ya sen yaklaştıran kamerayı belli olsun.
Dur. Dur dur öyle yapma. Şu abladan peçete isteyelim.
Belli belli. Ha, güzel.
Ama bak ne yalan.
Dur. Diğer taraftakinden.
Birazcık fıstığı kuru. Biraz.
Fıstığı.
Kuru biraz.
Kuru.
Hemen yandaki abladan al. Bak orada beyaz var.
Peçete mi oğlum? Peçete var ya orada. Evet, ne diyorsunuz arkadaşlar? Ertuğrul, senin yorumun ne?
Puan verelim.
bin basar.
Ne?
Puan.
Puan onda on.
Onda on. Evet arkadaşlar, Dubai çikolatasını aldık. İçi bu şekilde.
Böyle.
Böyle.
Çok güzel.
Baba kaç puan veriyor?
Siz puan vermek zorundasınız.
Ba ba baban ben yüz yirmi puan veriyorum.
Sermettin abi kaç puan? Bir mi?
Ben
yüz yirmi, yüz yirmi puan veriyorum.
Arkadaşlar ben buna on on veririm.
Yok, ben direkt yüz yirmi puan veriyorum. Neden yüz yirmi?
ben ben binde binde bin veriyorum.
Biraz geri git, biraz geri git.
Ben binde bin veriyorum.
Binde bin sen.
Dur getir bir tane daha kıralım. Ak akışkan içi. Konuşamadım bir an. Getir bir dakika bir dakika. Bak. Gücüm yetmiyor. <laughs> Gücüm yetmiyor. Gücüm yetmiyor.
Çok güzel.
Çok acı olmasa da.
Afiyet olsun gencolar. Nasıl? Ben neden yüz yirmi puan verdim biliyor musun?
Neden?
Çünkü yüz yirmi T L.
<laughs>
Böyle.
Evet, ülkeninkini on basar. Arada yüzde elli, yüzde yetmiş fiyat farkı var. <coughs> Neyse, beğendiniz mi?
Arkadaşlar gerçekten.
Siz ondan haber verin. Evet, vallahi biz
Gidip o kutudan hepsini alıp yiyebiliriz yani.
hepsini alıp yiyebilirsin. Ha maşallah.
Bak getir kıralım.
Sen hepsini alıp yiyebilir misin? Ama biz hepsini alıp paramız yok o kadar.
Dubai şeyine gidersin.
Getir kırayım biraz.
Kır bir daha. Of, afiyet olsun.
Ama çok akışkan değil. Birazcık bunun erimesi gerek.
O zaman eritiriz.
Eritiriz. Atarız. <laughs> Araba torpidosu atarız. Neyse arkadaşlar, o zaman size bay bay. Esma bay bay.
Arkadaşlar. Bu. Bu.
Güzel. Bay bay de bakalım.